Mesuliyet. Hani <clears throat> insan mahlukat içerisinde amenna en şerefli, en değerli, en duyarlı, en kıdemli varlık olarak yaratılmış ama bir o kadar da sorumluluk içinde yaratılmış bir varlık. Mahlukatın içinde sorumlu olan, hayatının hesabını verecek olan tek varlık insanlar bildiğiniz gibi. İnsandan başka bütün mahlukatın hayatı dünya ile kaim. Dünya niye? Canım hepsine aynı plakayı taksak olmaz mı? Olmaz. Hikmete aykırıdır. Niye? Günün birinde bu araba bir insanı çiğnese kimi hesaba çekeceksiniz? Hepsinin plakası aynı olursa kimi çekeceksiniz? Bak mesela ortaya çıktı. Sebep ortaya çıktı, bak ortaya çıktı. Bir kaza yaparsa, herhangi bir cinayete sebep olursa kimi hesaba çekeceksiniz? Herkesin plakası aynı olduğu için tespiti mümkün, hemen çağırmak da mümkün. Sensin bu, kaçamaz, edemez. Mümkün değil. İşte Cenab-ı Hak da her insanın parmak izlerini ayrı ayrı döşeyerek aynı o arabalardaki plaka gibi herkesin plakasını ayrı ayrı tanzim etmiş Cenab-ı Hak. Niye? Kimse ben yapmadım diyemez. Parmak haber verecektir. Gördün mü niçin böyle yaratmış Cenab-ı Hak? Demek ki insanın hayatı dünyanın sona ermesiyle sona ermiyor. Nereye gidiyorsun kardeşim? Nereye kayboluyorsun? Kaybolmak var mı? Böyle bir inanç var mı? Hiç kimse, hiç kimseyi itham altına alabilir, ben yapmadım falanca yap. Şimdi bazı sersem ilahiyatçılar çıkmış, aptal ilahiyatçılar. Efendim bir insan öldükten sonra onun ruhu çıkıp başka bir kalıba giriyormuş. Ondan çıkıyormuş Mehmet'e, Mehmet'ten Mahmud'a, ondan şu serserilere bak ya. Peki kimi sen sorumlu tutacak? Onun ruhu Ahmet'teyken bir cinayet işlese, ondan çıkıp Mehmet'in kalıbına girerse, yarın mahşerde kim kimi sorumlu tutacak? Ahireti inkar etmeden ruhların bir bedenden bir bedene girdiğine inanmak mümkün değil. Buna inanan mutlak kafir olur. Vel-yevmil ahir, ahireti inkar etmiş olur. Hesap gününü inkar etmiş olur. Niye yani Allah her kalıba bir ruh sokamıyor mu ulan bir tanesini gezdirsin hepsi içinde? Parmakların izini ayrı ayrı döşemiş olan Allah, ruhları niye dolaştırsın bir kalıptan öbür kalıba? Allah'ın kudreti mi yetmiyor? Ne serseri adamlar türedi. Ne aptal insanlar türedi ve insanları ahirete karşı şüpheye düşürmek için.
İnsanları sorumsuz hayvan gibi düşünmek için bir takım sapık fikirler, cereyanlar aldı başını gidiyor vallahi. Çok dikkat etmek lazım. Her kitabı okumamak lazım. Okunacak kitapları iyi seçmek lazım. Dinlenecek insanları iyi seçmek lazım. Yoksa felakete gidilir, itikat namına bir şey kalmaz. Allah bu batıl itikatlardan cümlemizi muhafaza buyursun. Demek ki insanın hayatı dünya ile sınırlı olmayan, dünyanın ve güneşin ve ayın hayatı bittiği halde insanın hayatı ebedi alemde devam edecek olan bir hayata mazhar yaratılmıştır. Biz bu alemde kalmak için gelmedik. Zaten bunun da her an ispatı hazır. Şurada ben gittiğim yerlerde soruyorum. 100 sene evvelden buraya gelen var mı diyorum cemaat. Bakıyorlar yok. 100 sene evvelden buraya gelen kimse yok. 100 sene sonra burada olacak olan kimse var mı diyorum, yine yok. Bak bir varmışsın bir yokmuşsun. Yani dikkat etmek lazım. Bize verilen ömür, bize verilen ecel, bize verilen mühlet, bize verilen müddet vallahi sınırlıdır. Dünyada kalmak diye ebedi olmak, ebedi kalmak. Şimdi bazı yine cahil spikerler, haber okuyan kişiler türedi. Bazı böyle ağırlıklı, siyasi ağırlığı olan veyahut da idari ağırlığı olan kişilerin ölümünü haber verirken falan kişi diyor, falan camide kılınacak cenaze namazından sonra falan kabristanda ebedi istirahatgahına tevdi olunacaktır. Bunu çok duyarsınız. Falan kabristanda ebedi istirahatgahına, ebedi kelimesini kullanıyor. Bu da öldükten sonra dirilmeyi inkar ettiği bir ifadedir. Kabirde ölüler ebedi mi kalacak, muvakkat mı kalacak? Ne dersiniz? Muvakkat kalacak. Demin ayet okudum. Feyza bu'sira mâ fil kubur. Kabirler açılacak diyor Cenab-ı Hak. Kabirler açılacak. Açılacaksa, oradan sevkiyat başlayacaksa, kalkın kalkın kıyamet var denecekse, neresi ebedi oluyor kabristanın? Ebedi kelimesi burada Kur'an'ın ahiret inancını inkar eden bir kelimedir. Kasıtlı uydurulmuştur, maksatlı uydurulmuştur. Zihinler, beyinler, akıllar şüpheye düşürülmüştür. Bir de arkasından istirahatgah demesin mi? Ne demek yani orada istirahat edecekmiş herif. Hiçbir azap olmayacakmış, sorgu sual olmayacakmış. Ne korkunç iftira bunlar. Habibi Zişan, Hazreti Muhammedül Emin Aleyhisselatu Vesselam Efendimiz açık ifade ediyor. Muhbir-i sadık, yani doğru haberci.
Ne buyuruyor? İnnel meyyite izâ vuda'a fî kabrihi. Ölmüş bir insan kabrine konduğu zaman, meyyit demek ölmüş bir adam demek. Ve tevellâ anhu ashabuhu, mezarının başından arkadaşları, ashab demek sahab, arkadaş, sohbet ettiği kişiler. Hayatındaki beraber olduğu, yiyip içtiği, oturup kalktığı arkadaşları ve tevellâ, yani mezarın başından tevelli, dönüp de evli evine, köylü köyüne gitmeye başladığı zaman, burada bir hadise var. Allah'ın Resulü buyuruyor ki, innehu, işte şimdi o meyyit, bak bu meyyite gidiyor, innehu şüphesiz ki, tereddütsüz ifade ediyorum ki diyor Hazreti Peygamber, o meyyit yesma'u kar'a ni'alihim, dirilmiştir, ruh yeniden bedenine intikal etmiş, oranın ortamına göre, oranın haline göre, her şeyi bulunduğu ortama göre düşünmek lazım. Dirilmiştir ve mezar başından ayrılan arkadaşlarının ayak seslerini vallahi duymaya başlamıştır diyor. Nereye kayboluyorsun, nereye gidiyorsun, nereye çürüyorsun? Ve arkasından iki meleğin geleceğini. Bunları biz eskiden 7 yaşına gelmeden çocuklara vallahi ezberletirdik. Bir iki meleğin geleceğini, bu meleklerden birinin adının Münker, öbürünü siz söyleyin, Nekir olduğunu. Münker, Nekir, iki melek adı. Biri Münker, öbürü Nekir. Efendimiz haber veriyor, ne yapalım? Sahih-i Buhari bunu kapı gibi anlatıyor. Bu iki meleğin gelerek orada o ortama göre diriltilmiş olan kişiye üç tane sual soracağını. Bak sorumluluk başta, nerede mezarda istirahat ediyorsun, nerede yatıyorsun bakayım. Üç soruyu sorduktan sonra bunun cevabına göre kıyamet sabahına kadar beklemeye alınacağını, o mezarın ya cehennem çukurundan bir çukur ya da siz söyleyin cennet bahçesinde bir bahçe olacağını açık haber veriyor. Nerede öyle istirahatgah, nerede öyle yatmak, nerede öyle sessiz sedasız beklemek. Sorulan soruları biliyorsunuz. Üç sorunun birisi men rabbüke. Yani kelime olarak çok basit. Rabbin kim diyor. Ve bundan kolay soru mu olur diyecek bazı insanlar. Bundan kolay soru mu olur? Rabbin kim? Rabbim Allah derim, sınıfımı geçerim. Değil öyle. Orada sorulan bu sorular üç tane. Rabbin kim? Ve men nebiyyüke. Nebi ne demek nebi? Peygamber. Peygamber kim? Öbürü ve ma dinüke. Dinin nedir? Bu Ölünceye kadar akıl ve baliğ olduktan sonra ruh bedenini terk edinceye kadar yaşadığı hayatın tamamı sorgulanıyor orada. Üç soru, üç sualle sorgulanıyor. Hayat sorgulanıyor. Men Rabbike, yeryüzünde Rabbin kimdi? Kimi kendine Rab kabul etmiştin? Kime ubudiyet ediyordun? Kime kulluk etmiştin? Hani kimi dinlemiş, kimin hükmüne boyun eğmiştin?